Bugün sizlerle birlikte
Jenga oynuyoruz.
Başlayalım o zaman. Babam başlıyor.
Ben de mi?
Evet, sen de.
Yok, bu olmaz. Al.
Sıra bende.
Sen tek elini alabilecek misin?
Alırım alırım, sıkıntı olmaz. Şunu alacağım. Ben almayacağım. Tamam, <laughs> aldım.
Anne, sıra sende.
Baba sende.
Ay. Ben şimdi alacağım.
Daha çok var.
O zaman şunu alalım. Çok kolay.
Ben de.
<laughs> Çok düzgün çek kız.
Ben deyken sen çeksen. Hangisini alsam? Şunu alacağım. Alamam. Çok sallanıyor. Şunu alayım.
<laughs>
Ya da onu almayayım. Şunu alayım.
Hangisi? Allah.
Yedek boş.
Ay, şunu alacağım.
Allah, yeter. Tamam. Şimdi sıra annemde.
Ver. <laughs> Ay, gidiyor.
Anne, dikkat et. Aa, ben çıktım. Baba sen de.
Ama çok rahat, çok profesyonel.
<laughs> Aa, şunu alayım mı? Allah, beni çekme, dikkat et. Bunu alayım. Ne oldu? Elim titriyor.
Ah. Ah.
Bu tutsana, benim bir işim var, hemen geleceğim.
Ben gel.